Herkese merhaba. Özlemin Tarif Defterinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir meze tarifi olan cevizli tarator tarifi vereceğim. Umarım sizler de bu tarifimi beğenirsiniz. Yaptığım ve deneyen herkesten tam not alan bir tarif. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Bütün bu malzemeleri açıklama kısmında da belirteceğim. üç dilim bayat ekmeğe ihtiyacımız var. Bunları iri şekilde robottan çektikten sonra suda ıslatıyoruz ve fazla suyunu sıkıyoruz. İçerisine üç yemek kaşığı kadar dolu dolu olacak şekilde domates salçası ekliyoruz. iki tane rendelenmiş sarımsak ekliyoruz. Benim kullandığım sarımsaklar iriydi. Eğer küçükse üç dört adet kullanmanız yeterli olacaktır. Yarım su bardağı kadar iri çekilmiş cevizim var. İlk önce bu malzemeleri kaşık yardımıyla ezerek birbirine karıştırıyoruz. Karıştırma işlemi bittikten sonra sıkmış olduğumuz yarım limon suyunu ekliyoruz. Damak tadına göre tuzumuzu ekliyoruz. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ve asıl lezzetini veren bir yemek kaşığı dolu dolu olacak şekilde kimyonunu ekliyoruz. iki üç yemek kaşığı olacak şekilde de zeytinyağını ekledikten sonra bütün bu malzemeleri ve baharatları karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz bu cevizli taratoru isterseniz küçük ekmek dilimleri üzerinde kalabalık misafirlerinize ikram edebilirsiniz porsiyonluk olarak. Kıvamı bu şekilde olacak. Hazırlamış olduğum cevizli taratoru servis tabağıma aldım ve cevizlerle süsledim. İnanılmaz lezzetli bir tarif oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız da çok sevinirim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.